Merhaba arkadaşlar. Basit olayların olma olasılığını bugün anlatacağım sizlere. Adından da belli olduğu gibi gerçekten çok kolay bir konu. Bilmemiz gereken belli 3 tane özelliğimiz var. Bu özellikleri bildikten sonra karşıma çıkacak olan bütün soruları çözebileceğiz. Birinci özelliğimiz olasılık hesaplarken istenen durum sayısı bölü tüm olası durum sayısı. Tek formül bu. Olasılık değeri, yani siz bir olayın olma olasılığını hesapladınız. Bu sonuç 0 ile 1 arasında değişir arkadaşlar. Hesapladığınız sonuç asla 1'den büyük değildir. 0'dan küçük değildir. Her zaman 0 ile 1 arasındadır. 1 olduğunda biz bu olaya kesin olay diyeceğiz. 0 olduğunda ise bu olaya imkansız olay diyeceğiz. Üçüncü olarak bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı 1'dir. Nasıl yani? Bir sınıftan seçtiğim öğrencinin kız olma olasılığı ile kız olmama olasılığının toplamı 1'dir. Bir avcının avını vurma olasılığı ile vurmama olasılığının toplamı her zaman 1'dir. Attığım bir zarın üst yüzüne gelen sayının tek olma olasılığı ile çift olma olasılığının toplamı 1'dir. Ya da tek olma olasılığı ile tek olmama olasılığının toplamı 1'dir. Bundan bahsediyorum. Ayrıca olma ve olmama için değil, aslında bütün durumlar için geçerlidir. Bir olaydaki bütün ihtimallerin toplamı her zaman 1'e eşittir. Örnek veriyorum. Bir torbada mavi, kırmızı ve sarı bilyeler olsun. Büyüklükleri aynı. Sadece renk farkındalığı var. Sarı, kırmızı ve mavi olsun. Diyorum ki sarı olma olasılığı ile kırmızı olma olasılığı ve mavi olma olasılığı. Üçünün toplamı her zaman 1'e eşittir. Evet, bilmemiz gereken noktalar bunlar. Hemen soru çözmeye başlıyorum. Yanda gösterilen küp mavi, turuncu, yeşil ve kırmızı renkli çubuklar ile oluşturulmuştur. Rastgele atılan bu küpün zeminle temas eden yüzünde yalnızca bir kırmızı çubuk olma olasılığı kaçtır? Öncelikle tüm olası durumları belirleyelim. Attığım bir küpün 6 tane yüzü olduğuna göre üst yüzüne ya da zemine 6 farklı durum gelecektir. Bu durumda hemen diyorum ki tüm olası durum 6'dır. Bunu paydaya yazdım. Şimdi istenene bakalım. İstenen de diyor ki, istenen de küpün zeminle temas eden yüzünde yalnızca bir kırmızı çubuk olma olasılığı. Bakalım. Küpün ön yüzüne bakıyorum arkadaşlar. Bir çubuk kırmızı, bir çubuk turuncu. Burası Mavi ve burası yeşil. O halde ön yüzü için ben bu zarı attığımda, pardon, bu küpü attığım zaman zemine temas ettiğinde tek bir kırmızı çubuk vardır derim. Ön yüzü için tamam. Geliyorum arkadaşlar. Sol tarafına, sol yüzüne. Bakın iki tane kırmızı çubuk var. O halde ben sol yüzünü alamam. Peki sağ yüzüne bakalım. Yeşil, mavi, mavi, kırmızı. Bir tane kırmızı yüz olduğuna göre sağ yüzünü de alacağım. Devam ediyorum. Diyorum ki üst yüzüne bakalım. Üst yüzünde ise arkadaşlar herhangi bir kırmızı çubuk yok. Arka yüzüne bakalım. Arka yüzünde kırmızı, mavi, yeşil, turuncu. Arka yüzünde de bir tane mavi çubuk vardır. Son olarak zemin kaldı, yani alt taban. Alt taban ise yine bakıyorum mavi, yeşil, turuncu ve kırmızı. Alt tabanını da alacağım. Onun da tek bir yüzü. Bu durumda hemen bakıyorum, kontrol edelim arkadaşlar. Ön yüzü dedik. Evet, bir yüzü. Arka yüzüne bakalım. Evet, bir tane kırmızı. Üste bakalım. Üstünde herhangi bir kırmızı çubuk yok. Altına bakıyorum. Evet var. Altını yazdım. Ve sağa sola bakıyorum. Solda yok. Sağda, sağ yüzünde bir tane kırmızı çubuk vardır. Bunu da alırım. Bu durumda istenen de 4 farklı durumdur. 4 bölü 6 olup sonuç 2 bölü 3 olarak elde edilecektir. Devam edelim. Bir diğer soruya bakalım. Birim karelerle tamamen çevrilmiş yandaki şekildeki gibi verilen dikdörtgen biçimindeki dart tahtasına atış yapan birinin yeşil renkli bölgeyi vurma olasılığı kaçtır? Öncelikle benim tüm olası duruma bakmam lazım. Tüm alanı hesaplamam gerekiyor. Bakalım kaç birim kareden oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada 12 tane var. Hemen buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Burada da 7 tane. O halde tüm olası durum 12 çarpı 7'den 84 birim karedir. Bunu hemen paydaya yazdım. Şimdi istenen duruma bakalım. İstenen durum yeşil karelerden bahsediyor. Şunları şöyle parçalayalım. Daha net bir şekilde görelim. Evet, burada kaç tane var? Bir buradan bir buradan daralttığıma göre 10 tane burada var. Aynı şekilde 10 tane altta olacak. Gelelim buraya. Buraları hesaplayalım. Önce sağ tarafa bakıyorum. 2, 4, 6 tane burada. O halde 6 tane de buradadır. İstenen yeşil yüzler, tüm durum 84. Yeşil yüzler 10, 10, 20, 26, 32. İstenen de 32 birim kare oldu. Hemen sadeleştiriyorum. 8'e böldüm.
Ya da 4'e böleyim. 4'e böldüm 8, 4'e böldüm 21. Olasılık değeri 8 bölü 21 olarak elde edilecektir. Devam edelim hemen. Çok kolay gördüğünüz gibi. Bir diğer soruya bakıyorum. Aşağıdaki grafik Ören Ortaokulu'ndaki 8. sınıf şubelerinde bulunan kız ve erkek öğrenci sayılarını göstermektedir. Hemen grafiğe bakıyorum. Şubeler gösterilmiş yatayda, dikeyde ise mevcudu belirtmiş. Pembe renk kız, sarı renk erkek, 8A, 8B, 8C ve 8D olarak şubeler belirtilmiş. Buna göre hangi şubeden rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı erkek öğrenci olma olasılığından daha azdır? Kız öğrenci olma olasılığı erkek öğrenci olma olasılığından daha az. Olasılık değerinin daha az olması için kızların sayısının da erkeklerin sayısından az olması gerekiyor ki ben kız olma olasılığının erkek olma olasılığından daha azdır cümlesini kurabileyim. Bakalım hemen 8A sınıfına. 8A pembeler kız, sarılar erkekler. Kızlar daha az olmalıydı. Pembe grafik sarıdan daha fazladır. O zaman 8A olamaz. Daha azdır diyor. Hemen 8B'ye bakalım. Kızlar pembe, erkekler sarıydı. Sarı sütun daha fazla olduğuna göre demek ki kızlar daha az. İstediğim durumu sağladım mı? Sağladım. Demek ki cevabımız B seçeneği olacak. Ama diğerlerini inceleyelim. C sınıfında ise kızlarla erkek eşit olduğu için eş olasılıklıdır diyeceğiz. Adet olarak birbirine eşit olduklarına göre biz bunlara eşit olasılıklıdır diyeceğiz. 8D sınıfında da yine kızların daha fazla olduğuna göre, kızların sayısı erkeklere göre daha fazla olduğuna göre kız olma olasılığı erkek olma olasılığından daha fazladır. Ama ben daha azı aradığıma göre cevabım B seçeneği olacaktır. Hemen bir diğer soruya bakalım. Kerem 96 ve 144 sayılarının ortak olan pozitif tam sayı çarpanlarını eş büyüklükteki kartların üzerine yazarak bir torbaya atıyor. Torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğine bakalım. Asal olma olasılığı tek sayı olma olasılığına eşittir. Karesel bir sayı olma olasılığı %30'dur. İki basamaklı bir sayı olma olasılığı bir basamaklı olma olasılığından fazladır. 3'ün katı olma olasılığı %50'dir. Hemen arkadaşlar istenen ve tüm duruma bakalım. Diyor ki ortak olan pozitif tam sayı çarpanları. Demek ki ben 96 ile 144'ün EBOB'unu bulayım ki diğerleri de zaten EBOB'un bölenlerine eşittir. Hemen buluyorum. 2'ye böldüm 48, 72. Ortak böldüğü için yanına tik attım. 2'ye böldüm 24, 36 tik attım. 2'ye böldüm 12, 18 tik, 2'ye böldüm 6, 9 yine tik atıyorum. 2'ye böldüm 3, 9 bölünmediği için aynen yazıyorum. 3'e böldüm 1, 3, 3'ü 3'e böldüm 1. Burada da yine 3'ün yanına tik atıyorum. Bu durumda bunların EBOB'u, en büyük ortak bölenleri 2, 2, 2, 2 üssü 4 çarpı 3'tür. Yani 48'dir. Şimdi diğer bölenleri ise en büyüğü 48 ise diğer bölenleri 48'in bölenleridir. Peki 48'in kaç tane böleni var? Hemen bakalım. 1 çarpı 48, 2 çarpı 24, 3 çarpı 16, 4 çarpı 12, 6 çarpı 8. Saydığım zaman toplam 10 tane böleni var. Bu durumda 96 ve 144 sayılarının 10 tane ortak çarpanı vardır. Bu 10 tane çarpanı bir başka yöntemim vardı. Normalde müfredatta yoktu ama biz yine de pratiklik olsun diye yapıyorduk. Sayıyı asal çarpanlarına ayırdıktan sonra kuvvetleri birer arttırıp çarparak o sayının kaç tane böleni olduğunu pratik olarak elde ediyordum. 4'ün bir fazlası 5, 1'in bir fazlası 2, 5 kere 2'den yine sonuç 10 olarak elde ediliyor. Şimdi sorumuza bakalım. Asal sayı olma olasılığı tek sayı olma olasılığına eşittir. Bizim istenen durumumuz, tüm durum zaten o. Bana diyor ki asal olma olasılığı ve tek sayı olma olasılığı. Asal olanlar kimler? 2 ile 3. Asal olanlar 2 ile 3. Peki tek olanlar kim? 1 var, 3 var. Başka var mı? Yok. Asallarda 2 tane, teklerde 2 tane. Bu durumda olasılık değerleri birbirine eşittir. Bir diğerine bakalım. Karesel bir sayı olma olasılığı %30. Karesel kimler var? 1 karesel, 4 karesel, 16 karesel. Yani 3 tane mi? 3 tane olduğuna göre 3 bölü 10 diyeceğim. Bunu %50'ye çevirirsem de %30 olup B seçeneği de doğrudur. C seçeneğine bakalım hemen. İki basamaklı bir sayı olma olasılığı bir basamaklı olma olasılığından fazladır. İki basamaklı kaç tane var? 48, 24, 16, 12, 1, 2, 3, 4 tane var. 4 tane iki basamaklı. İki basamaklı diyelim. O halde 6 tane de bir basamaklı olacak. İki basamaklı bir sayı olma olasılığı bir basamaklı olma olasılığından fazladır diyor. Hayır, tam tersi bir basamaklı olma olasılığı daha fazlaydı. Bu durumda C seçeneği yanlıştır. Ama D'yi de hesaplayalım hemen. 3'ün katı olma olasılığı %50'dir. 3'ün katı kaç tane sayı var? Hemen bunu da siyahla gösteriyorum arkadaşlar. Diyorum ki 3 var, 6 var, 12 var, 24 var, 48 var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Tüm durumda zaten 10'du. 5 bölü 10'da yüzdelik olarak gösterirsem %50 olup D seçeneği de doğrudur. Cevabımız C olarak elde edilecektir. Evet, bir diğer soruya bakalım hemen.
Yandaki kutuya renkleri dışında özdeş olan üzerinde 25, 50, 100 sayılarından biri bulunan belli sayıda top atılıyor. Kutudan rastgele bir top çekildiğinde üzerinde 50 veya 100 yazan top olma olasılıklarının eşit, üzerinde 25 yazan top olma olasılığının ise 50 yazan top olma olasılığının iki katı olduğu biliniyor. Kutuda bulunan toplar üzerindeki sayıların toplamı 2400 olduğuna göre kutuda toplam kaç top bulunur? Hemen 25, 50 ve 100. 3 çeşit topum var. Bakın burada diyor ki üzerinde 25 yazan top olma olasılığının 50 yazan top olma olasılığının iki katı olduğunu söylüyor. Bu durumda 50 yazanların sayısı A tane ise 25 yazanların sayısı 2A tane olmalıdır. Olasılık değerinin iki katı olması için durumun böyle olması gerekiyor. Aynı zamanda 50 veya 100 yazan top olma olasılıklarının ise eşit olduğunu söylüyor. Bu durumda 100 yazan topların sayısına da A diyeceğim. Bakalım üzerinde 25 yazan 2A top var. O halde bunların toplamı 25 çarpı 2A artı üzerinde 50 yazan A tane top var. Hepsinin toplamı 50 çarpı A. Üzerinde 100 yazan A tane top var. Hepsinin toplamı 100 çarpı A'dır. Ve bütün değerlerin toplamının ise bana 2400 olduğunu söylüyor. Hemen hesaplıyorum, burası 200A yaptı. 200A eşittir 2400 ise sadeleştirdim. A buradan 12 olarak elde edildi. Bana bütün topların sayısını soruyor. Bütün topların sayısı ise 4A'ydı. 2A, 3A, 4A. O halde 4 çarpı 12'den toplam 48 top vardır derim. Bu durumda cevap D seçeneği. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.